Pardon. Merhaba.
Merhaba.
Ya eşim anahtarı içeride unutmuş. Cüzdanım kaldı. Size zahmet olmazsa bir yardımcı olabilir misiniz?
Tabii efendim.
Geç hayatım. Mersi. Daha iyi bir fikrin varsa onu yapsaydık.
Yukarı bakalım.
Burada, burada, burada.
Allah'ım bu adam beni delirtmek istiyor.
Ne oldu?
Şimdi de konağı üzerine almış. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Şifresini kırdırmak için yanıma alacağım.
Abi.
Oo, böyle koy verirsen. Daha yolumuz uzun ya, dur. Böyle her görüşte incileri dökersen içeride bende yürek kalmaz ha. Tamam tamam. Ya ya. Abi. Geçin bakayım şöyle, geç. Geç. Oturun da. Bir iki abi laf edem. Canlı yandıklarım. Savcıyı duydunuz. Kalemimiz kırılacak, müebbet diyor.
Abi.
Ben diyeceğim diyem de. Biz hem kardeşiz hem de iş arkadaşı. Benim kardeşlerime diyeceğim belli. Öyle abimiz mahpusa düştü diye karalar bağlamasınlar. İşlerine güçlerine baksınlar, mutlu olsunlar. Bak 5 dakikada her şey değişiyor. Ömrün sınavı çok. Ya bazen ne kadar zorlasak da kaçamıyoruz işte. Ama insan mücadele edince en azından bir umudu oluyor.
Ben şanslıyım. Melek var. Anam sağ, kardeşlerim yanımda. Öyle ahva edecek bir durum yok. Vallahi ahva edersem zaten Rabbim günah yazar. O yüzden siz de etmeyeceksiniz.
Sensiz olmaz abi ya.
Lan ben yanınızdayım zaten. Tamam, aynı çatı altında değiliz ama ben yine yanınızda olacağım. Arkanızda olacağım. Yahya. Oğlum bak ben buradan. Sen dışarıdan. İşimize, gücümüze, sevdiklerimize sahip çıkacağız. Ailemizi dik tutacağız, tamam mı? Konuş şu kahramanla. Konu almak için ne gerekiyorsa yap. Olmadı bir süre kira alsın. Ben mahpusa düşünce daha fazla üstümüze gelemez. Ben sizi birbirinize emanet ediyorum. Ama benim 3 tane daha kıymetli emanetim var. Nare, Melek, Elvan. Ben nasıl yanınızdayken onlar benim kıymetlimse, ben yokken de öyle olacak. Yahya, Elvan konakta kalacak. Boşansanız bile o konağın bir insan olarak yaşayacak. Tamam mı? O konağın altındaki herkes önce Halis Efe'ye, sonra da size emanet.
Bir çıkış yolu olması lazım.
Avukatı duydun. Tek yol videoyu mahkemeye vermek. Senin doğum gününü denedim, Meleğin doğum gününü denedim. Başka ne olabilir?
İyi de sen bu işleri çözecek birini çağırmadın mı?
Ya çağırdım, yolda geliyor da yani o zamana kadar deniyorum işte. Başka ne olabilir?
26.11.1984.
Kimin doğum günü?
Akın'ın.
Sancar diye dosya var burada.
O videoyu otel odasında bırakacak kadar aptal olduğumu düşünmüyorsunuz gerçekten, değil mi? Yapmayın çocuklar. Vazgeçin artık. Beni yenemeyeceğinizi kabul edin. Sancar hapiste çürürken ailesi sokakta kalsın istemiyorsanız yapmanız gerekeni biliyorsunuz.
Ulan herif resmen bizle eğlenmek için prodüksiyon yapmış ya.
Sırf benim canımı acıtmak için yapıyor bunları. Sırf benim canımı acıtmak için koydu o şifreyi.
Ben de benim babam kötü bir adam zannediyordum. Seninkinin yanında melek gibi adammış. Nereye?
Sancar'ın yanına gidiyorum. Gitmezsem merak eder.